Bugün ilk defa Lysol çamaşır makinesi temizleyicisi kullandım. Makinenin deterjan bölümüne bir şişeyi boşaltıyoruz. Ardından makineyi 50 derecede çalıştırıyoruz. Ben 40 derecede çalıştırdım. Ve içi boş olacak şekilde bu şekilde köpüklenmeler meydana geldi. Köpükler çok güzel görünüyor. Benim makinemin içi oldukça kötüydü. Önceki halini çekmeyi unutmuşum. Makinamız içi boş bir şekilde yıkandı ve kapağı açar açmaz muhteşem bir kokusu var. Kokusuna hayran kaldım diyebilirim. İçi çok temiz gözüküyor. Bu aralar benim hep kirliydi, siyah lekeler vardı, hepsi gitmiş. Ben çok sevdim. Bence çok başarılı bir ürün.